Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şarkıcılık challenge yapacağız. Ben Ayşe ile bir şarkı söyleyeceğim. Yani ben Ayşe ile Pembe Günlüğümü söyleyeceğim. Zeynep'le Zümra da e, Masallara İnan şarkısını söyleyecekler.
Evet.
O zaman biz Ayşe ile başlayalım. Evet, başlayalım. Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm.
Çalıştım durmadan aşkım büründüm.
İnandım, yanılmadım, bazen üzüldüm.
Hasta olsam da size mutlu göründüm.
Çekmecemde saklı pembe günlüğüm.
Hayallerimi hep içine gömdüm.
Gerçek oldu hepsi bugünlerde.
Yenilere ekledim güzelce.
Güçlü oldum, hep tuttum sözümü. Sen de kur hayal, yatma sırt üstü. Dinleme onları, göster gücünü. Avuçlarına sığar gökyüzü. Hayallerim vardı benim. Başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. O hayallerim vardı benim. Başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Oo. Başlattım.
Bir varmış bir yokmuş, açıldı şimdi kapılar. Bilinmez arkasında ne var? Heyecanlı mutlu çocuklar. Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu masalda. Hep beraber başarabiliriz. İyiler kaybetmez asla. Masallara inan, hayatın renklenir. Süper bir kahraman olursun kim bilir, korkular bir anda kaybolur. Bu maceranın sonunda sihirli bir yol seni bulur. Na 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 na.
Evet arkadaşlar, e, Zeynep'le Zümra'nın da şarkısı bitti. Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı, yorum yazmayı, beni seçmeyi
yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.